Selamlar sevgili tembel traderlar. Bugüne kadar sizlerden gelen merak ettiğiniz birçok stratejiyi hep birlikte test ettik. Peki bu videomuzda konumuz nedir derseniz, kripto piyasasının içinde yer alan herkesin bildiği gibi son üç ayda kripto piyasası yüzümüzü güldürmedi. Ee, yatırımı trade etmeden elinde tutanlar büyük kayıplar yaşadılar. Biz de dedik ki bakalım bu son üç ayda daha önce test ettiğimiz stratejilerle trade edenler ne kazandı, ne kaybetti görelim. Hem böylece hangi strateji daha başarılı hep birlikte bir kez daha görmüş olalım. Şimdi haydi gelin coin, zaman dilimi ve, e, risk and reward ratio bazında aynı şartlar altında hangi strateji nasıl performans gösteriyor? Son üç ayı baz alarak test edelim. E, tüm stratejilerin backtest üstünden hızlı hızlı bakalım. E, coin olarak Mana'yı seçtik. Neden derseniz oldukça volatil ve hareketli bir coin. E, bir sonraki testimizde de aynı yöntemle Bitcoin'i inceleriz. Böylece, e, spekülatif mi yoksa stabil bir coin'de trade etmek daha anlamlı hep birlikte görüyor oluruz. Mana'da son üç ay bazında on beş dakika ve bir saat performanslarına sırasıyla bakalım. E, on beş dakikada bire dört risk and reward ratio oranını alalım. Yani bir buçuğa altı ve bir saatte de üçe on iki oranlarına bakalım. Haydi zaman kaybetmeden başlayalım. Evet, Mana on beş dakika ile başlayalım. İlk backtester'ımızı açalım. Haydi test edelim. Ee, videomuz birde Super Trend R S I'yi test etmiştik. Bu backtester'ımızı açalım şimdi. Hemen kontratlarımızı U S D yapalım. İkinci olarak da zaman dilimi olarak ne dedik? Son üç ayı test edeceğiz dedik. Hemen burayı Mart olarak değiştirelim ve günümüze kadar yani toplam üç aylık dönemi test ediyor olacağız. Risk and reward ratio'muzda bire dört demiştik. Stop loss değerlerimizi on beş dakikada bir buçuk yapıyoruz. Take profit'leri de altı yapıyoruz. Evet, hazır mıyız? Bakalım performans olarak ne gelecek? Net kazanç yok. Zararda eksi kırkta. Karlı yüzdemiz de yirmi iki nokta sekiz. Peki hemen bir saate bakalım. Bir saatte sonuç ne verecek bize? üçe on iki demiştik. Yine bire dört risk and reward ratio yapıyoruz. üçe on iki.
Evet, yine zararda. Daha düşük bir zarar olmakla birlikte kar alamıyoruz. Eksi on beş buçukta karlı yüzdemiz de yirmi altı nokta dokuz. Evet, çok başarılı gözükmüyor, e, ilk strateji. Şimdi ikinciye geçelim. İkincide neydi? E, ikinci videomuzda üç indikatörü test etmiştik. Supertrend, Q Q Mod ve Heikin Ashi R S I Oscillator'ı. Şimdi onu açalım. Yine on beş dakikayla başlayalım. Hemen kontratlarımızı U S D yapalım. Zaman aralığımızı da yine son üç ay olacak şekilde, pardon, revize edelim. Geldik stop loss ve take profit değerlerimize. on beş dakikada ne yapıyorduk? bir buçuğa altı. Evet, gelsin sonuçlar. Burada biraz kar aldı. dokuz nokta bir net kazanç var. Karlı yüzdemiz de yirmi yedi nokta bir. Peki hemen bir saate bakalım hızlı hızlı. Değerlerimizi üçe on iki yapalım. Sonuç bir saatte düştü. altı buçuk net kazanç var. Karlı yüzde artmış görünüyor. otuz altı nokta üç. Evet. Şimdi bir sonraki backtester'ımıza geçelim. Evet, bir diğer stratejimiz Stokastik R S I ve Bollinger Band'tı. Hemen onu da açalım. Evet. Hızlıca kontratları yine U S D yapalım. on beş dakika ile başlayalım yine. Evet. Son üç ay ve bir buçuğa altı.
Sonuçlar kazanç eksi yirmi altı nokta yedi, karlı yüzdemiz otuz üç nokta bir. Peki bir saatine bakalım. üçe on iki yapalım. Evet, burada da otuz iki nokta dokuz, eksi otuz iki nokta dokuz zararda ve karlı yüzdemiz otuz beş, biraz yükseldi. Peki devam ediyoruz. Bunu da kapatalım. Bir sonraki stratejiye geçelim. Ee, hatırlarsanız M F I, e, HAHO ve Medyan stratejimiz vardı. Onu test etmiştik. Haydi test edelim altıda. Şimdi onun backtester'ını açalım. on beş dakikaya bakalım. Evet. Hemen işlemlerimizi tekrar edelim. Kontratlar U S D. Girdilerde önce zamanı ayarlayalım. Ee, son üç ay olacak şekilde. Stop loss'lar bir buçuk. Take profitler altı. Şöyle yana alalım. Evet, burada bir net kazanç çıktı. Yüzde son üç ayda yüzde otuz nokta üç net kazanç var. Karlı yüzdemizin en yüksek olduğu strateji oldu şimdiye kadar. Yüzde kırk nokta iki. Tamamdır. Bir de bir saate bakalım. Bir saatte de üçe on iki yapalım. Bakalım ne oluyor. Evet, burada oldukça zarar etti bir saatte. Yani bu stratejiye baktığımızda on beş dakika daha karlı görünüyor. Ee, net kazanç eksi yetmiş yedi nokta iki oldu. Karlı yüzdesi yirmi altı nokta yedi. Peki devam ediyoruz hızlı hızlı. Bir sonraki stratejimiz Haydi Test Edelim videosu yedi numara. Bollinger, e, R S I, Stokastik R S I ve R S I Band stratejisi. Hemen onu açalım.
Evet, on beş dakikayla başlıyoruz. Hemen kontratlar U S D. Zamanı son üç ay olarak ayarladık. Geldik değerlere. Bir buçuğa altı. Evet, bakalım ne oldu. Yine kâr edemiyoruz. Eksi on yedi nokta sekizde net kazanç. Karlı yüzdemiz yüzde yirmi yedi. Peki bir saatimize bakalım. on iki yaptık. Ne oldu? Kazanç eksi yirmi dokuz nokta dörtte, karlı yüzdemiz yirmi bir nokta yedi. Peki devam ediyoruz. Şu ana kadar, e, son üç ay için, e, çok parlak bir performans göremedik açıkçası. Haydi test edelim. sekizinci videomuzda Bollinger ve R S I'yi test etmiştik. Stratejisini test etmiştik. Bakalım son üç ay için MANA'da bize nasıl bir sonuç verecek. on beş dakikayı ayarladık. Hemen kontratları U S D yaptık. Zaman aralığını ayarladık ve stop loss take profit değerlerimizi bir buçuğa altı. Bakalım. Evet. on dokuz nokta sekiz net kazanç var. Karlı yüzdemiz otuz bir nokta bir. Bunun bir saatine bakalım. Harika. Net kazancımız yüzde yüz beş nokta altı ve karlı yüzdemiz yüzde kırk bir nokta üç. Şu ana kadar test ettiklerimiz arasında gerçekten, eee, en başarılısı bu oldu. Harika. Bir sonraki stratejimiz neydi? M A C D indikatörünü incelemiştik. Haydi test edelim dokuz videomuzda. Şimdi ona bakalım.
Zamanı son üç aya göre ayarlayalım. Ve değerlerimizi girelim. Bir buçuğa altı. Burada karımız var. Net kazanç yüzde yirmi iki nokta yedi, karlı yüzdemiz de yüzde yirmi sekiz. Peki bir saatine bakalım. Wow, burada güzel bir sonuç var bir saatte. Net kazanç yüzde yetmiş iki, karlı yüzde otuz dört nokta dört. Bu dakikaya kadar en başarılı performansı bir önceki videomuz, yani Bollinger ve R S I stratejisi ve M A C D indikatörü stratejisi verdi bir saatte. Devam edelim. Bunu da kapatıp bir sonraki stratejiye geçelim. O da neydi? Haydi test edelim. on birde süper trend stratejisi. Hatırlarsanız burada en başarılı strateji, e, double süper trendti. Ona bakacağız. on beş dakikayı açtık. Kontratları U S D yaptık. Zamanımızı ayarlayalım. Değerleri girelim. on beş dakikada bir buçuk ve altı. Burası da güzel. Ee, yüzde elli bir nokta elli bir buçuk net kazanç diyebiliriz. Ee, yüzde otuz yedi de karlı yüzde verdi. Güzel. Bunu bir saatte de bakalım. C on iki. Burada bir kar alamadık. Net kazanç eksi on iki nokta bir. Karlı yüzdemiz de yirmi bir nokta dört.
Evet, stratejilerimizi iki farklı zaman diliminde, eee, tek tek test ettik. Eee, üç aylık periyotta aynı şartlar altında en yüksek performansı gösteren, Haydi Test Edelim sekizinci videomuzda da, eee, anlattığımız Bollinger R S I stratejisi oldu. bir saatte yüzde yüz beşlik bir performans gösterdi, net kazanç gösterdi. İkinci sırada, e, Haydi Test Edelim dokuzuncu videomuzda da anlattığımız M A C D stratejisi var. E, bu üç aylık zaman diliminde, e, bir saatlik grafikte yüzde yetmiş iki performansla ikinci sırada yer alıyor. Üçüncüde de Supertrend var. E, Haydi Test Edelim on birinci, e, videomuzda anlatmıştık Supertrend'i de. E, Supertrend on beş dakikalık grafikte yüzde elli bir buçuk net kazanç sağladı. Ee, ustalara saygı kuşağını sorabilirsiniz. Ustalara saygı kuşağındaki stratejilere neden, e, burada yer vermedik diye. Çünkü bu stratejiler aslında çok daha uzun vadeli ve daha uzun zaman dilimlerinde değerlendirilmesi gereken stratejiler. Ee, burada onlara haksızlık yapıp gün içi scalp karşılaştırmamıza dahil etmek istemedik bu nedenle. Ee, bir sonraki videomuzda, e, coin'imiz Bitcoin olacak. Yine iki farklı zaman diliminde aynı şartlarda, e, test ediyor olacağız. Görüşmek üzere, hoşça kalın.